Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Gökhan abi doksan altı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz, şu an bu arada arkadaşlar ikinci videoyu çekiyorum. Ee, diğer yeni videoma tam e, yukarıda bir yerde çıkacak e, şeyi <clears throat> gösterecek reklamı. Oradan ulaşabilirsiniz diğer videoma. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde videonuza arka plan nasıl ekleyebilirsiniz? Öyle, öyle bir şey göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, bildiğiniz e, videolarınıza arka plan nasıl ekleyebilirsiniz? Şöyle ki Camtasia Studio e, sekizde videonuzu alıyorsunuz. Diyelim bu videomuza, evet gördüğünüz gibi bu videoya istiyorsunuz e, şey eklemeye, arka plan ha, fotoğrafı. Evet, arka plan fotoğrafını ekleyebilirsiniz. Hangi arka plan? Atıyorum bu arka plan fotoğrafını eklemeyi istiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle diyor. Bir dakika. Arkadaşlar biraz bekleyin. Aha. Evet. Evet. Sonra bunu arkadaşlar siz ayarlıyorsunuz. Bunu a, videonun sonuna kadar mı istiyorsunuz? Gözüksün bu arka plan, onları siz ayarlıyorsunuz kendiniz. Yani böylelikle arka plan koyabilirsiniz videolarınıza. Böyle yani. Neyse ki arkadaşlar buydu video. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmaya ve kanalıma abone olmayı sakın hiç unutmayın. Herhalde paylaşın videolarımı. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.